Herkese merhaba. Bugün on bir Nisan Salı. Bugün Venüs İkizler Burcu'na artık geçiyor ve yedi Mayıs'a kadar da İkizler Burcu'nda kalacak. Şimdi bu burçta gerçekten sosyalleşmeye bir defa çok yeni insanlarla, kültürlerle tanışmaya ve bilgi edinme arzumuz tavan yapar ve bir artış gösterir. Çok çeşitli eğitimlere katılabiliriz. Aynı zamanda biraz Venüs bu ikizlerde biraz flörtçü olduğunu hatırlatmak isterim. Aynı zamanda bir de iki kişiden hoşlanabiliriz. Buraya dikkat diyorum. Eğer bu dönemde birilerini etkilemek istiyorsanız zaten zekanın çok ön planda olacağını da sizlere söylemek istiyorum. Fiziksel beyinlerden daha çok insanların artık zekasının hayatınızda ne kadar etkili olduğunu göreceksiniz ve bu ay içerisinde yedi Mayıs'a kadar da yakın akrabalar, kardeşlerle çok böyle daha sıkı fıkı ilişkileriniz olacaktır. Hepinize sevgi dolu günler.